Gerekiyor. İşte başka bir benzer tartışma da ülkedeki tarikatlar içinde de var. Bak ne kadar yozlaşmış tarikat dediğimiz, yani nedir tarikat dediğimiz olay? Allah yolunda rehberlik yapan, Allah yolunda rehberlik yapan örgütlerden bahsediyoruz. Bu sosyolojik bir gerçek. Cemaatler, tarikatlar, yurt dışında da bunun örnekleri var. Türkiye'de de örnekleri var. Dinlerin içerisinde, farklı dinlerin içerisinde tarikatlar da var. Farklı dinlerin içerisinde cemaatler de var. Mesela bizde tarikatlar artık rahatlıkla konuşulabiliyor. Veya tarikatlar istedikleri ekranlarda boy gösteriyorlar. Böyle zaman zaman da saçma saçma açıklamalarıyla da gündeme geliyorlar. Yani onları dinlediğinizde Allah'ım diyorsun ya nasıl bir ülke haline geldik? Korkuyorsunuz. Çünkü onlarla aynı kafada değilsiniz. O tarikatın mensubu olan kişiler evet ya ben bunu duymak istiyorum. İşte budur ya, budur, budur, budur diye çok mutlu oluyor aslında. Şimdi geldik içlerindeki zihniyeti döküyorlar bir nevi. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi burada menzil tarikatı var. Bakın tarikat dediğimiz olay artık Allah'ın yolundan çıkmış. Yani evet onlar hala da hayır sen bize iftira atıyorsun diyebilirler. Kendi bilir onlar. Benim düşüncem şu, artık o kadar menfaat ilişkisi var ki. Şimdi Abdülbaki El-Hüseyin'i vardı. Allah rahmet eylesin. Öldü bu adam. Menzil tarikatının lideriydi bu. Tartışmasız Gavs diyorlardı ki bu kişiler de kendileri peygamber soyundan geldiğini söylüyor, iddia ediyor. Ve 12 Temmuz 2023 yılında Hakk'ın rahmetine kavuştu ve öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi bunun 3 tane oğlu var. Muhammed Saki, Muhammed Mübarek, Muhammed Fettah. Her biri önce bir sondajladı menzilin başına ben geçeyim diye. Olmadı. Tamam mı? Her birinin menzil köyünde alanlara ayırmışlar anladığım kadarıyla. Şimdi her birinin Muhammed Saki Bey'in bir camisi var. Muhammed Mübarek'in bir camisi var. Muhammed Fettah'ın bir camisi var. Kendi alanı var. Yani eş şeyhlik uygulamasına geçilmiş. Böyle bir şey varmış. Yani kendileri mi kurdu bunu <laughs> yoksa var mıdır böyle tarihte bilmiyorum ama böyle bir şey. Yani neticede bunlara bir paye vermek gerekiyor. He? Ne? <laughs> HDP'den mi? He doğru. DEM'den mi ilham aldınız diyor da Ahmet. Çok doğru. Bak o benim aklıma gelmedi. Siz gerçekten DEM'den herhalde eş başkanlık sistemi falan var ya ondan herhalde <laughs> siz şey yaptınız. Ama şimdi tabii üçü de Abdülbaki Bey'in oğlu. Ölen adamın oğlu ve hak iddia ediyorlar. Çünkü burada hak iddia etmeleri de menzil tarikatında o da menzilin gücünden geliyor. Ya Allah yolu falan bence hikaye çok fazla değil. Onlar elinde bulundukları güce tapıyorlar şu anda. Nedir? İşte maddi güç. Nedir? İşte siyasi iktidara yakınlık gücü. Nedir? Diğer iktidarları veya diğer ne denir ona? Tarikatları ele geçirme veya işte Fethullah Gülen'den boşalmış alanların doldurulması, devleti belki ele geçirme, maddi anlamda çok zenginleşme. Yani böyle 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 böyle. He? Ne dedim?
Yani evet, Fethullah Gülen'den boşalan yerler doldu. Menzilciler doldurdu. İskender Paşacılar, Hocacılar, Bocacılar, Süleymancılar, İsmail Ağacılar, Hak Yolcular vesaire. Yani bakacak olsanız doldu. Yani benim burada anlatmak istediğim üçü babasının mirasının, tarikattan gelen mirası paylaşamaması. Yani din min hikaye arkadaş. Din filan hikaye. Ha, onlara inananlar var. Aşkım diye seslenen videolarını görüyor. Aşkım, gavsım diye böyle yıkanlar edenler. Bu menzil için değil, hepsi için de geçerli. İsmail Ağa için de geçerli. Geçmişte Fethullah Gülen. Her şey para. Her şey güç. Yani para, yani güç diyelim. Para olabilir, mevki olabilir, koltuk olabilir ve onu kaybetmek istemiyorlar. Şimdi de eş şeyhlik diye de bir şey. Arkadaşlar lütfen bakın, gidin, tamam tarikat yolunda gidebilirsiniz. Düzgün tarikatlar da vardır belki şimdi, bilemiyorum. Ama benliğinizi, aklınızı bu insanlara teslim etmeyin. Bu insanlar menfaat peşinde. Bu insanlar lüks içerisinde yaşıyorlar. Bu insanlar bolluk içerisinde yaşıyorlar. Bu insanlar para içerisinde yaşıyorlar. Bu insanlar güç içerisinde ve siz onlara biat ediyorsunuz. Onların en çok istediği şeyi yapıyorsunuz. Aklınızı çalıştırın biraz. Ve lütfen sorgulayın. Tarikatlar ve cemaatler kapatılsın. Sosyolojik bir gerçek. Onu da kapatamayacağınızı biliyorsunuz. Bugün bu iktidar gitsin, başka bir iktidar gelsin. Atıyorum Zafer Partisi gelsin, CHP gelsin, o gelsin, bu gelsin. Nasıl kapatacak ya? Nasıl kapatacak? Ülkede infial çıkar, iç savaş çıkar. Bu sosyolojik ama devlet bunları denetleyebilir. Devlet bunların nasıl büyüdüğünü, devlet bunların para akışını, gerçekten tarikat mı, Allah yolunda mı yol rehberlik ediyorlar, yoksa para nasıl kazanılır, nasıl daha büyüyebilirim veya devleti nasıl ele geçirebilirim veya devletin içerisine nasıl sirayet edebilirim gibi konuları araştırabilir, inceleyebilir, denetleyebilir. O yumruğu koyabilecek gücü vardır devlet. Onu yapabilecek gücü vardır. Ama onun dışında kapatmak artık biraz çok zor gibi geliyor bana. Ne diyorsun Ahmet? Kapatılabilir mi? Yani kapatılması çok zor. İnsanların beyinlerine kilit vuramazsın. Aynen olur. Gitmeyeceksin. Yasak getirdiğinde adam yer altına inecek. O zaman daha kötü olacak zaten. Ama kontrol edebilirsin devlet olarak her şey. Yani neyi kontrol